Öncelikle SARS-CoV iki koronavirüsünün bir laboratuvarda yapıldığına dair veyahut da füzelerden bir silah olarak geldiğine dair söylenceler var. Şimdi bunların hepsi bir konspirasi dediğimiz, yani halkın panik, telaş ve başkalarını suçlamaktan kaynaklanan, ortaya doğan ve tabii sosyal medyayla yayılan ve insanların cazip gördüğü gerçek olmayan hikayelerdir. Şimdi bunun tabii biz bilim adamları olarak elbette bunu ispatlamak zorundayız. Şöyle, şimdi bu SARS-CoV iki virüsünün genetiğine baktığımız zaman az önce demiştim, bu bir yarasa virüsüne yüzde doksan altı ve üzeri benzerlik taşıyor. Ee, bir insan eğer bunu laboratuvarda yapmak isteseydi, silah olarak yapmak isteseydi ne yapması lazım? Önce şöyle bir şey yapar. SARS-CoV iki bir beta koronavirüsü olduğu için diğer beta koronavirüslerine bakarsınız. Ondan sonra orada birkaç tahminde bulunup işte daha çok yayılsın, daha ölümcül olsun şeklinde iddialarla mutasyonlar yaparsınız. Ve bugün görüyoruz ki aslında bu SARS-CoV iki virüsünün hiçbir genetiğinde böyle bir hesaplanma yapılmamış. Çünkü bilgisayar kullanıp böyle tahminlerde bulunduğunuz zaman ortaya çıkan sonuçların hiçbiri bu virüsün içinde değil. Bu virüs tamamen doğal yollarla, evrimle ve mutasyonlarla yarasalarda çoğalmaktan, belki bir orta hayvanda çoğalmaktan bu marketlerdeki ve belki de insanlarda çoğalmaktan bu hale gelmiş. Yani tamamen doğal bir virüs. Evet, eğer bu videoyu sevdiyseniz like edin ve benim kanalıma yazılın ki bir sonraki videoları da görün. Eğer sorularınız varsa yorumlarda cevaplandırmaya çalışabilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.